3 kameralı cep telefonları aslında kaç kameralı? Soru biraz tuhaf gelebilir ancak İstanbul'da bir telefon tamircisi işte bu soruyu sormamıza neden olacak bir video çekti. Yakup Seçkin tamir için 3 kameralı olarak satın alan bir cihazı açtığında tek kamerayla karşılaştı. Şaşkınlığını çektiği bir video ile anlattı.
Aynı şekilde baktık. Bunda 3 kamera gözüküyor ama tek kamera var.
Resmen sahtekarlık bu, ne düşünebilirim ki? Yani 3 kamera söylenip tek kamera çıkıyor.
Dışarıdan bakıldığında 3, içi açıldığında ise tek kamerası bulunuyor. Cep telefonlarındaki bu kamera oyunu anakart açıldığında ortaya çıkıyor.
<laughs> Nitelikli dolandırıcılık gibi bir şey bu yani, öyle diyeyim.
Güvenilir yerlerden almayı düşünüyoruz her zaman.
Marka, düzgün marka.
Evet.
Yakup Seçkin cep telefonu tamiratı yapıyor ve ona bir gün bir telefon geldi ve telefonu tamir için açtığında aslında 3 kamerası var gibi görünen telefonun tek kamerası olduğunu fark etti.
Cep telefonu tamircisi Yakup Seçkin'e tamir için bu telefon gönderildi. İçini açtığında ise gözlerine inanamadı çünkü kapağın altında 3 değil tek kamera vardı.
Şimdi yanımızda bir telefon var ve telefonun aslında 3 kamerası olduğu yazıyor özelliklerinde.
Aynen.
Ve dışarıdan da öyle gözüküyor.
Tabii aynen doğru.
Şimdi o zaman bir açalım ve çıkacak.
Tabii biz sıfır telefonunu açalım en baş.
Şu anda 3 tane kamera görüyorum ben.
Doğrudur. 3 kamera gözüküyor. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane kamerası var.
Bir de açalım o zaman.
Bir açalım bakalım doğru mu değil mi?
Ve tek kamera çıktı.
Evet. Yani şu iki tane görüntüyü aslında lens yapmışlar. Plastik parça bunlar. Sıfır telefon gördüğünüz gibi.
Peki sizce telefonun kaç kamerası var?
3.
Bir kapağı kaldırın isterseniz. Kaç tane varmış?
1. Bilmiyorum yani, aldatmaca mıdır nedir, telefonun markasını da bilmiyorum.
Yakup Seçkin olayı bir video haline getirdi ve sosyal medya üzerinden tüketicilere sundu. Ve birkaç gün sonrasında ise eline bu ihtarname geldi.
WhatsApp danışma hattına girdiğimizde modelini yazdık, kamera özellikleri diye sorduk. Kamera özelliklerinde 3 tane arka kamera olduğu söyleniyor. Yani WhatsApp bilgi hattında bile 3 kamera olduğunu zannediyorlar ama başka internet sitelerinde, alışveriş sitelerinde nasıl satılıyor bu telefon diye baktık. Gene baktık, 3 tane arka kamera olarak gözüküyor.
Çektiği video 1 milyondan fazla izlenen Seçkin markanın tüketiciyi aldattığını ve videoyu silmeyeceğini söylüyor.
3 kamera var gözüküyor. 3 kamera varken biz orijinalini açtığımızda tek kamera varsa bu cihazda bunu herkes öğrenecek. Kendi firma yetkililerinin açıklaması yapmasını bekliyoruz.